Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Sağ olun. Bu sefer bağlanabildik. Çok mutluyum. <laughs> Sağ olun. Hoş geldiniz. Naim Hocam, sizi bir alalım buraya.
Evet, haritaya geçelim.
Bir haritayı açalım.
En önemlisi o.
Haritanın üzerinde.
Sopayı aldınız mı Naim Bey?
Evet, evet,
Tabii tabii,
Tamam, peki sopayı.
evet.
işaretçi bu.
Tamam, peki.
<laughs> Her şey kontrol altında hocam.
İşaretçi bu. <laughs> İşaretçi bu.
Şimdi
<laughs> Evet.
bize Savunma Bakanı'nın anlattıkları doğrultusunda katıldığınız ve katılmadığınız yerleri bu harita üzerinden anlatırsanız biz daha iyi anlayacağız.
Evet. Evet. Tabii tabii. Şimdi önce tabloyu ortaya koyalım müsaade ederseniz. Şimdi son 20 Kasım'da bir kahraman üsteğmenimiz şehit oldu. Bölgeye yakın bir yerde.
Siz hiç gerekli üst bölgelerinde gerekli tedbirlerin alınmadığını söylediniz mi mesela?
Bir onu söylemedim.
Onu söylemediniz. Tamam, peki.
20 Kasım 2023'te birbirine yakın bölgede 4 terör örgütünün 4 tane eylemi oldu. Bunda 22 Kasım'da bir kahraman üsteğmenimiz şehit düştü. 22 Aralık 2023'te yine birbirine yakın bölgede 6 kahraman askerimiz şehit düştü. 23 Aralık'ta bir gün sonra yine birbirine yakın bölgede 6 kahraman şehidimiz var ve 12 Ocak en son biliyorsunuz 9 kahraman şehidimiz ve kahraman gazilerimiz var. Şimdi toplam tabii sayılarla ifade edilmez. Her şeyi dünyaya bedel ama hani istatistik açısından son 22 Kasım'dan bugüne kadar 12 Ocak'a kadar 22 şehidimiz var, kahraman şehidi.
Hı hı.
Şimdi tabii benzer bölgede aynı yerde şiddetli soğuklarda olunca kamuoyunun ilgisini çekti. Kamuoyu tabii biz orada görev yapanlar şunu biliyor. Yani veya 1984'ten bugüne PKK terör örgütünün eylemlerini ve terörle mücadeleyi takip eden yurttaşlarımız da bilir, askerler de bilir, bu konuda çalışan uzmanlar da, yorumcular da bilir. PKK bölücü terör örgütünün Aralık, Ocak gibi bu şekilde şiddetli soğuklarda eylem yapma geleneği ve alışkanlığı yok. O zaman buna bir soru işareti koyacağız. Neden bu sene oldu?
Bu sene oldu.
Terör örgütüne ne oldu da şu ana kadar öyle bir geleneği, alışkanlığı olmayan terör örgütü Aralık ve ne zaman başlar? Aralık, Ocak bu şiddetli soğuklarda inlerinde bulunurlar, mağaralarında bulunurlar, eğitim yaparlar, eksikliklerini tamamlarlar, gruplandırılırlar teorik olarak. Ondan sonra Mart'ın sonundan, Nisan başından itibaren gruplar halinde gidecekleri, eylem yapacakları bölgede yavaş yavaş hareketlenmeye başlar. Silahlı kuvvetlerimiz de genellikle bu tür sınır ötesi önemli operasyonları Şubat'ın ortasından itibaren yapar. Böyle bir durum var. Şimdi demek ki alışılmamış terör örgütün böyle bir eylemi var ve bu eylem karşısında kahraman 22 şehidimiz var. Şimdi bunun araştırması lazım. Bunu devletin istihbaratında var mıdır? Vardır. Ama sorulması gereken soru şu. Terör örgütünün böyle bir alışkanlığı yoksa hangi güç? Mesela ABD ve İsrail ikisinden biri veya ABD Buradaki istihbarat örgütü var ABD'nin, çok yaygındır. Ne için zorladı terör örgütünü bu eylemi yap diye? Çünkü onlar da çok kayıp verdi. Ne için zorladı? Amacı ne? Bunu sorgulamamız lazım. Bunu sanıyorum silahlı kuvvetlerimiz de sorguluyor, Milli Savunma Bakanlığı. İkinci konu şu. Tabii biz asker olduğumuz için biliriz, tahmin ederiz. Onun ben yorumun dışında katıyorum. Kamuoyu şununla ilgilendi. Bu şiddetli soğuklarda, birbirine yakın bölgelerde, kısa dönemde şehit ve kahraman gazilerimiz olması, acaba oradaki konuşlanan üslerin yeterli güvenlik, emniyet tedbirleri yok mu? Mesela yurt içinde kalekol yaptık, savunması olan. Bunlarda da acaba bir kalekol sistemi var mı? Yoksa geçici barınma mı? Sızma var, sızmadan kahraman şehitlerimiz oluyor. Acaba o geçici olarak barınılan, geçici üs olarak oluşturulan yerler herhangi bir sızmaya ya da herhangi bir eyleme ya da herhangi bir saldırıya karşı yurt içindekiler gibi sağlam mı sorusunu kamuoyu soruyor. Ya biz emekli askerler orada görev yaptığımız için tahmin edebilir ama soruyor. Bu sorulması lazım. Sorgulanmayan sistem sistem değildir. Sorgularsanız ilerler sistem. Bundan hiç kimsenin alınmaması lazım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bulunan herkes kahraman Türk ordusunu kendisi gibi sever, göz bebeği olarak görür. Ondan daima ilerlemesi için soruluyor.
Evet, yıpratmak için değil, anlamak için aslında soruyor.
Fakat evet, öyle. Fakat üçüncü soru bana göre devletin, tabii devlet soruyordur mutlaka ama ben özellikle onun üzerinde duruyorum. Şimdi İpek Hanım, bizim terörle mücadele 1984'ten bugüne 39 yıl geçti. Kahraman Silahlı Kuvvetlerimiz ve devletimiz bu geçen sürede bir başarı var. Neden başarı var? Terörle mücadeleyi mukayese ettiğinizde diğer ülkelerle Türkiye başarılı. Nasıl başarılı? Bir kere yurt içinde Sayın Milli Savunma Bakanı söylediği gibi terör örgütünün gücü minimuma veya sıfıra indirgen. Ben minimum diyorum, sıfır belki iddialı olur. Minimuma indirgendi. Orada normal hayata geçiş hızlandı.
Hı hı.
Evet, gerçekten başarılı. Fakat şunu hesaba katmamız lazım. Terör örgütünü siz tehdit olmaktan çıkarmanız için bazı kuralları var, şartları var.
Nedir onlar?
Şartları şu. Bir, kaynağında kurutacaksınız.
Suriye.
Kaynağında. Şu anda yapıyor mu Türk Silahlı Kuvvetleri ve Güvenlik Güçleri, Milli İstihbarat Teşkilatı dahil yapıyor. Irak'ta başarılı mı? Başarılı. Ama Suriye'ye baktığınızda sınıra yakın yerlerde evet ama derinlikte ABD karşınıza çıkıyor.
İzin vermiyordu.
Demek ki Suriye'de derinlikte biz kaynağında kurutmayı tam yapamıyoruz. O zaman kısmen başarılı. İkinci koşul olmazsa olmaz.
Terör örgütünün sözde lider kadrosunu etkisiz duruma getireceksiniz başarılı olmanız. Bunu yapıyor mu silahlı kuvvetleri? Evet. Ve MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı, Güvenlik Güçleri, ona artı koyalım. Evet, başarılı. Üçüncü koşul, terör örgütüne kayıplarını karşılaması için tabandan gelen katılımı sıfırlamanız lazım. Yurt içinde sıfıra yakın oldu mu? Oldu. Ama yurt dışında, Irak'ta ve Suriye'de Türkiye'nin inisiyatifi dışında. Mesela yaklaşık %30'u kadar çıkan, basında çıkan haberlerde yabancılardan oluşuyor terör örgütünün elemanları.
Elemanları.
Şimdi o katılımı demek ki yurt dışında biz sıfıra indirgeyemedik. Evet, yurt içinde indirgedik de yurt dışında sıfır. Bu da tam kısmen diyelim. Ama şimdi size bir koşul söyleyeceğim. Bu koşul olmadan terör örgütünün tehdit olarak ortadan kalkması mümkün değil.
Nedir o?
Terör örgütünün lojistik desteğini kesmek zorundasınız. Terör örgütünün lojistik desteği deyince neyi kastediyorum? Silahını, mühimmatını yani cephanesini, ilacını, kıyafetini, elbisesini, ulaştırma aracını, barınma ihtiyacını, sağlanacak parayı biraz önce değerli hocam söyledi. ABD'nin terör örgütü olarak saymadığı için açıkça finans kaynağı olarak savunma bütçesinde yer verdiği, işte Fransa gibi bazı ülkelerden gelen yardımlar, Avrupa'dan topladığı yardımlar, bunlar hepsi eğitim desteği ABD'nin verdiği, ABD'nin sağladığı istihbarat desteği, verdiği muhabere sistemi, size vermeyip mesela ABD'nin size vermeyip terör örgütüne verdiği Javelin tank savar silahı. Şimdi silah veriyor, mühimmat. Şimdi bunları
Müttefiki olan size vermiyor, gidiyor terör örgütüne veriyor.
terör örgütü, şimdi bunların hepsi lojistik destek. Şimdi lojistik desteği kestiğiniz zaman diyelim ki ABD desteğini kesti. Farz edelim ki yarın sabah 06'da kesti. Diğer ülkelerde keser hemen. NATO'da bulunan ve diğer ülkeler. Peki 6 ay sonra terör örgütünün zaten tabanı para bulmadığı için, kıyafet bulmadığı için, ayakkabı bulmadığı için, ilaç bulmadığı için, hele hele silah ve cephane bulmadığı için kendiliğinden çözülür.
Silah bulamadı.
Ha o zaman asker burada terörle mücadele iki şıkka da. Demek ki biz lojistik desteği kesemiyor Türkiye inisiyatif dışında. Peki lojistik desteği kesmeyen bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK terör örgütü veya Suriye'deki YPG, PYD terör örgütü varlığını tehdit olmaktan çıkarabilir mi sorusunun cevabı maalesef çıkaramaz.
Hayır.
Yok öyle bir dünya.